Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar çoktandır video gelmiyor, onun için çok teşekkür ederim. Artık şu 15 günlü, aynen 15 gün tatil var. Almanya'da böyle bir sistem var yani 2 ay okul yapıyoruz veya benim okulumda bilmiyorum. 2 ay okul yapıyoruz. Sonra 15 gün tatil yapıyoruz. Hani şu an 15 gün tatildeyim. O yüzden baya baya videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar yine hastayım. Hep hastayım biliyorum. Kusura bakmayın. Hemen bir de ben böyle bir deste hazırladım. Hani artık dur lan. Artık hızlı deste yapıyorum. Gördüğünüz gibi baya baya iksir harcamıyorum. Bir de işe yarıyor yani. Hala arena, dur, arena 8'e gelmişim. Hala arena 7'deyim. Çünkü bu hesapta oynamıyorum. Kusura bakmayın. Hani unu falan diyenlere diyorum. Şunu atalım. Hadi bir şeyleri at. At at. Tamam, çarpmayı da attık. Adam da attı. Yalnız adamın attığı çok iyi oldu. Biraz iksirim de olsun. Tamam. Oha oha. Lan biri gitti oraya. O çok kötü oldu. Bir kere daha vurma. Adam. Onu erken attım ya. Keşke atmasaydım. Adam gene çarpmasını kullandı. Adam kuleyi aldı lan. Adam da dondurma kullanıyor. Bari ona vurma. Vurdu lan. Neyse, sıkıntı değil. Hadi at şu büyücünü. Show time, hadi at. Tamam, ben de alırım böyle.
Vurma ona. Ulan. Vurma lan. Bir tanesi yaşıyor. Yuh lan. Adamın kombosuna bak.
Hold me close till I get up.
Oğlum ben bunu nasıl durdurayım?
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Şu balonu durdurmam.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Yuh.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Hayır, hiç offline falan bir şey olmayacak.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Dur. Lan nereye gidiyorum al? Yalnız az kaldı. Şurada ölürsem valla kötü olur. Atacağını biliyordum. Dur. Lan dur. Neyse. Biri ayrılmış. Yani ne güzel şunu açalım. Altın, iki tane taş. 6 tane şövalye, 6 tane nedir lan büyücü. 5 tane tornado açıldı. Şey, kasırga. İyi. Hiç yoktan iyidir. Tamam. Bir daha girelim. Saturn. O Saturn. He, bir de size bir maç izletecektim ve bekleyin. Çok güzel bir maçtı. Hani dur söyle.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Oğlum yalnız şu an dondurmayı atsam diyeceğim de zaten mezarlık bitti. Ölmeden önce bir tane vurmuş. Adam da bize daha daha çok hasar vermiş. Helal olsun. Arkadaşlar, bildiğiniz göre bu benim iki hesabım ama aramıza yeni katılanlar var. Koçbaşı. Fena değil. Dur lan. Nereye gidiyor? Vurdu lan. Tamam, cadıyı salıp ardından mezarlığı ve dondurmayı atacağım. Mezarlık hazır. Dondurmayı attık mı? Şimdi. Madenci attı lan.
Bak gene şey attı. Dur dur dur. Gene vurdu lan. Oğlum koçbaşıyı da baya baya yükseltmiş adam. Oğlum adam ne kadar şey koyuyor. Ben oraya alacağım. Tamam aldım, bir madenciyle iş biter. Madenciyi şuraya atayım da garanti olsun. Olmazsa da şunu alırım. Oğlum yeniliyoruz lan. Hadi. Ben bu maçı yenileyemem. Hayır, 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 hayır. Lan lan lan. Adam aldı oraya. Almadı. Hadi. Orayı sana vermeyeceğim oğlum. Ve almadı. Çok iyi. Tamam, çok iyi. Şunu açalım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Sağ ve sol çıkan videoya da tıklamayı unutmayın. Konuşamadım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.